Alerji için hangi doktora gidilir? Alerjik hastalıklara hangi bölüm bakar? Yaş kriteri olmadan birçok kişi, farklı zamanlarda alerji problemi ile karşı karşıya kalabilir. Bu durumda hem genetik, hem de bir takım dramatik problemler söz konusu olabilir. Böyle durumlarda ise gerekli bölüme ve uzman doktora başvurmak en önemli husustur. Ayrıntılı bilgiye geçmeden önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım. Bu sorun ile karşı karşıya kalan birçok kişi, hangi bölüme başvuracağı konusunda bilgi almaya çalışmaktadır. Özellikle günlük yaşamı sekteye uğratan önemli rahatsızlıklar içerisinde geldiğini ifade etmek mümkündür. Alerji için hangi doktora gidilir? Alerji, vücudun birçok farklı yerinde bir takım belirtiler ile ortaya çıkar. Özellikle başta kaşıntı olmak üzere kızarıklık ve benzeri birçok durum yaşanır. Böyle durumlarda da, sorun daha ciddiye ulaşmadan, ilgili doktora başvurmak önemli bir yere sahiptir. Alerji sorunu ile karşı karşıya kalındığı zaman ise, bir dermatolog uzmanına başvurmak gerekir. Çünkü cilt sorunu olması ile birlikte, gerekli çözüm yöntemleri, bu bölüm dahilinde öne çıkar. Alerjik hastalıklara hangi bölüm bakar? Alerjik hastalıklar, mevsimsel olması ile beraber, sürekli hale de gelebilir.
Öyle ki,
Hayatı önemli oranda zor hale getiren sorunlar arasında olduğunu söylemek mümkündür.
Böyle
problemler ile karşı karşıya kalındığı zaman, alerji için dermatoloji bölümüne başvurulur. Bu durum, bir diğer ifade ile cildiye olarak bilinir. Alınan randevu doğrultusunda, gerekli tetkik ve teşhis neticesinde, tanı konulur.
Böylece
alerji sorununun ciddiyetine bağlı olarak, farklı çözüm yöntemleri ve tedavi ele alınır. Alerjik hastalıklar neden olur? İnsan vücudunda bulunan antikorların, başkaları için zararlı olmayacak bir takım maddelere karşı savaş açması neticesinde oluşur. Bu doğrultuda meydana gelen reaksiyonlar, kızarma, sivilce ya da kaşıntı gibi durumlar yaratır.
Böyle
zamanlarda dermatoloji bölümü üzerinden, uzman bir dermatolog sürece dahil olur. Bu süreç eşliğinde, alerjik hastalıklar için, gerekli teşhis ile tedavi yöntemleri ele alınır.
Videomuzu
faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.